Merhabalar. Gece gece yine bir canım böyle salata yemek istedi. Rok olduğunu zannediyordum. Yine böyle peynirli, narlı bir salata yapayım dedim. Rokam yokmuş. Bu yüzden de baktım kuzukulağı ya da bazı yörelerde ekşi ot ve dereotu varmış. Yine onunla bir salata yapayım dedim. Yine birazcık peynir kullanacağım. Onları doğradım, böyle yıkadım, doğradım. İçine yine biraz peynir atıyorum. Kaşıkla alayım. Burada peynirlerim çabuk bozulduğu için ben buzluğa atıyorum. Öyle olunca da biraz ufalanıyor. Yine süzme peynir benim. Siz yine benim en çok sevdiğim tulum peyniri kullanabilirsiniz. Bu kadar peynir yeterli. Narın hepsini döküyorum. Bugün ceviz atmıyorum. Dünkü salatam birazcık yoğun geldi. Şöyle az bir zeytinyağı. Yine nar kullanıyorum ama narım çok tatlıymış. Yine az bir nar ekşisi. Ve limon. Alayım. Tuz da ekleyeceğim ve yiyeceğim. Afiyet olsun hepinize.